<clears throat> İyi akşamlar arkadaşlar. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Lale git. Bak. Bunun ismi Lale arkadaşlar. Bu geçimizin ismini Lale koydum. Çok sütlü, çok şımarık. Yürü. Arkadaşlar bugün video paylaşımında bulunamadım. Biraz yoğunluk vardı. Yarın da e, yoğunluk olacak gibi. Yarın da e, kuzulara küpe takmaya geleceklermiş tarım ilçeden. E, küpe takacaklar. Aşı yapacaklar koyuna. Koyuna, kuzuya. Çiçek aşısı, bir de veba aşısı. Koyuna çiçek aşısı, kuzuya hem çiçek hem vebaymış. Yani e, söylediklerine göre böyleymiş. Tabi yarın nasıl sonuçlanır bilmiyorum. E, şimdi bu sıcakta, e, bu, bu havalarda örneğin küpeyi taktı, yarın taktılar. Kuzuların kulaklarına tamamına sinek atar. İlaçlamak gerekiyor. Aynı zamanda hemen ilaçlamak gerekiyor. Çok zamansız bir e, küpe takma zamanı. Çok sıcak havalar. Havalar biraz serinlese de yapsalardı bu işi, e, tarım ilçe daha iyi görevini yapmış olurdu. Ama maalesef tarım ilçedekiler, tabi tarım ilçe mi e, buna öncelik veriyor, yoksa buradan mı birileri dilekçe veriyor, e, başvuru yapıyor kuzuya küpe takın diye, orasını bilemiyoruz. Ama bana göre çok zamansız. Eğer küpeye tekrar geleceklerini bilsem e, yarın için bu havalarda küpe taktırmam. E, bu havada kuzuya küpe taktırmak e, hayvanı rahatsız etmeye davetiye çıkartır. Kurt atar. Her yer sinek, sinek sıçar. Ondan sonra kurt düşer. Kuzu kafasını sallar durur hayvan kulağını. Kulağı kanar, küpe düşer. Yani hiç tadı olmaz. Zamansız.
Durumlar böyle arkadaşlar. Ee, bir de şimdi akşamleyin genelde bu e, üretici çiftçilerin e, eylemlerine bakıyorum. Tarlada konuşan arkadaşlara bakıyorum. Soğan eken, domates eken insanlar gerçekten de e, biz hayvan taşıyanlarla aynı kaderi paylaşıyoruz. Aynı yani. Tüccar diyor geliyor diyor iki liradan diyor alıyor diyor. Tarlada diyor. Ama şehre varıyor otuz lira, otuz beş lira, kırk beş liraya domates satıyorlar. Şimdi iki lira nere? kırk beş lira nere? <clears throat> Bu bir büyük bir haksızlık var. İnsanlar perişan. O insanlar günlük veriyor. Günlüğüne adam tutuyor, çalıştırıyor. Tabi günlükler desen ee, tarlada eken adamı kurtarıyor mu? Şimdi diyeceksiniz ki günlükçüler değil de tar tarla sahibini mi düşünüyor? Yok. Her ikisi de önemli. Tarla sahibi e, ürününü değerinde satması gerekiyor. Vatandaş ürününü değerinde satması gerekiyor. Değerinde satan vatandaş da e, çalıştırdığı işçinin alın terini hakkıyla vermesi gerekiyor. Ama ne o parasını düzgün alıyor, domatesini satıp parasını alabiliyor, ne de o düzgün işçiye para verebilir. Yani işçi işçi işçiye kırdırmak derler. Aynen bugün ev sahibine kiracının birbirlerini öldürdükleri gibi, yani bunlar da yaşanıyor Türkiye'de. Ev sahibine kiracı tartışmalar oluyor, kavgalar oluyor, adamlar ölüyor. Yani oysa bu çiftçi eylemleri var. İçinde ee, bir damızlık birlikleri yok. Üreticiler yok. Ee, orada hiç ismi bile okunmuyor. Çünkü umrunda değil adamın. Adamın umrunda değil.
Arkadaşlar bu parçala yönet politikası işte böyle bir şey. Aynı sınıf, işçi sınıfını parçalıyor, yönetiyor. Parçala yönet diyor. Durum budur arkadaşlar. Burada kendini halkçıyım diye kabul eden belediyeler isteseler ee, mahalle aralarında manavlar açarak o domatesi, soğanını, biberini, e, salatalığını e, o üreticiyi mağdur etmeyecek şekilde getirirler, halka sunarlar. Halkın hizmetine sunarlar. Yani burada hükümet şunu yapmış, hükümet bunu yapmış. Hükümet zaten bir tamam. O belli, te, tecilli belli, tamam. Ama sizler ne yapıyorsunuz? Yani burada arkadaşlar belediyeler istese el atar, e, getirebilir. Halkın hizmetine sunabilirler. Domatesi, biberi yoksul halk bol bol tüketebilir. O üreten tarla sahibi de kazanır. Halk da kazanır. Ama sadece konuşmayla yetiniyorlar. Onun için bunların halkçılığı da yoktur. Devletçiliği de yoktur. Yani Mustafa Kemal'in altı okunu savunuyor diye sözde çıkıyorlar ama bunlar lafına. Gerçekten de savunmuş olsalar halkın yanında yer alırlar. Lafına yer almazlar. Eylemle. Yeter! Ortaya gerçekleri koyarak. Yani çok mu zor? Vatandaştan alıp halkın, e, halkın hizmetine sunmak. Yeter! Sadece lafına halkçılıktan bahsediyorlar. Gerçi onu da bahsedemez oldular da. Orada da bitti. Bunların halkçılığı da öldü. Zaten şimdi e, tüzük kurultayı yapıyor. Herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Mustafa Kemal'in altı okunu e, tamamen ortada kaldırmayı hedefliyorlar.
Kaldırsınlar. Ne geldiyse başımıza zaten bu sahte Atatürkçülerle, sahte dindarlar sayesinde geldi. Şşş. Geç Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.